Evet, başladık.
Karşı takım feminist lan.
Beyler.
Bu da full A P ya. Bir ok gömleğine bakar.
Bir gömleğine bakmaz, kıpırdayamayacaksın yere.
Kanka öyle olmuyor işte.
Yerden kıpırdayamayacaksın.
Boya var.
Haberin olsun.
Ya, siz bana bırakın. Ben şimdi bir çelik yürek çıkayım bir tane.
Neyse bunu alalım o zaman. İlk item Zhonya alacağım ben aga.
Korku, hayranlık, itaat.
Ya da dur bakayım. Önemli bir item var mı almam gereken?
Tepkilere alıştım artık.
Şu var. Antik dönüştürücü alayım. Evet.
Ya olmamış. Baştan çekeceğim.
Ah be abi.
Tomris de ben konuşuyorum diye heyecan yaptı.
Lan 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 lan.
Tepeme
Yıldızlara bağlamaktan vazgeçin.
çıkmış. Onun tıkırtısı da geldi sana.
Oraya kadar yetişiyor muymuş lan?
Kargonu yıldız ateşiyle.
Gel.
Evet biraz vurduk. Güzel oldu.
Kanka cam basıyorlar amına koyayım, bu ne ya?
Karşıda neler var? Oh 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 oh.
Soraka var oğlum.
Soraka'ya gelene bak.
Ama bende de o var lan.
Kargomu
Abi o kadar olacağını zannetmiyorum.
Bel şanslı.
kainatı yakarım.
Sen kimsin amına koyayım? Sen Yuumi mi oynuyorsun? Sen niye Yuumi oynuyorsun? <laughs>
Yemek yiyorum.
Harbiden.
Yemek yiyorum diyor bir de.
Sen niye yani? İşte bak Yuumi oynayan birisinin savunması en fazla bu olabilir.
Lavuk ya.
Bekleyin minyonlar gelsin de. Heh, şimdi kesin minyonları. Kessenize minyonları.
Ay ay.
Kesmeye çalıştım aga hepsini de.
Adamsın. Tamam dur.
Bir iki tanesi kaçtı galiba.
Pasifi fullleyelim, ben eritirim bunları bir yerden sonra da.
Tomris.
Sen
Kanka ilk Soraka'yı kesmemiz lazım ya. Sen ne yapıyorsun? Bana, bana
Allah Allah. Oğlum çok güzel taktik amına koyayım. Nereden aklına geldi peki <laughs> Görkem?
bazen oluyor ya.
<laughs> Nasıl fikir bu?
tebrik ederim. Nefretimi üstüne çekmeyi başardın.
Ne yapıyor bu?
Atlıyor la. Atlayabilirler çünkü. Neden olmasın?
O ne abi?
<laughs>
Minyon keseceğiz diye öldük lan Yusuf'la.
Çok iyi amına koyayım ya.
Bu hasar ne ya? Gerçekten bu hasar ne?
Harika oyun.
Oh.
Hadi öl lan.
Ah be.
Çok ileride tuttum minyonları ya.
Evrende sonsuz renk var. Gerçi basit bir gökkuşağı da hiç yoktan iyidir.
İbo gel İbo. İbo gel gidiyoruz İbo.
Lux, Lux kim?
Ben.
Ha tamam adın. Ha Sivir'miş lan o. Ya, o kadar o zamandır oynamıyorum ben oyunu ya.
Kanka hareket edemiyorum, hareket edemiyorum. Çelik yüreğe daha iki yüz gold varmış ya.
Adamların bir canı var. Bir canlı ölmüyorlar hala.
Ne?
Aha.
Belki bu dünyada düşündüğümden fazlası var.
Şimdi verdin ayarı moruk.
Yok oğlum, daha item bile yok.
Ama
Ama
Tamam sen, sen oyna üstten doğru. Üstten oyna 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 oyna. Hadi.
ya flash
Verona'yla aynı
O ne ya? O ne? O ne?
Tam ölmüş adam.
Oh.
Flash attım.
Helal helal helal. Helal. Bir kalkanla. beş saniyem var. Öl artık.
ver. Hadi biraz eğlenelim.
Helal be. Lan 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 lan. Lan beni beni almadın, beni almadın.
<chuckles>
Oh
Pardon bile.
Oha!
oh oh oh.
<laughs>
Peki ne alaka? <laughs> Geyirik ne alaka?
O bir anda geldi amına koyayım.
Yayında mısın Akça? <chuckles> Kaydettin mi bunu Akça?
Ben olsam bir oynamak için yıldızlara güvenmezdim.
Kayıttayız maalesef.
Henüz yerlere tam oturmuş değilim.
Mükemmel ya.
Amına
Adam
Beni
kükredik amına koyayım.
konuştu.
almadı be. <chuckles>
Adam konuştu ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Oğlum şimdi bayıldı amına koyayım.
Oğlum bu ne ya?
Gibi.
Biz kazanamayız ki bu oyunu.
Bunu izleyelim.
Analarını sen ya.
Kainatın neresine gitsem orası üçüncü.
Neyse ben yemeğime dönüyorum, fazla kaynaşmayın.
İşte Yuumi oynarken bunu yapabiliyorsunuz bak.
Abi
Çünkü hiçbir şey
İyi lan.
mükemmel bir olaymış ya.
yaramıyor olabilir mi? Ondan olabilir mi?
Ölümcül tempo aldım.
Bu ne ya? Her yerden bir şey geliyor sağdan soldan.
En azından öyle ölümcül tempom var ya.
Hmm.
Biz kozmik ejderhalarız, kendi kurallarımıza göre yaşar ve ölürüz.
Yavaş yavaş. seksen olduk daha beyler. Sakin olun.
Karakter cam basmıyor mu ya hiç? Sadece şey
Kime tatlım dedi bu LeBlanc.
Kanka o karakter can basmıyor. Ultisi basıyor sadece sanırım.
amına koyayım.
Oo, ne diyorsun?
Oh fuck yeah. Lan koştura. Eyvah.
Oo
Lan
Bizim.
çöktüm. Çok kötü ulti attım.
kalkan yok canım.
Oh.
Canım.
Oh.
Ananı.
İki rastgele eklenti kullan.
İbo geliyorum, ölme.
Gel.
Kediyi siklere
Ha bir de aynen gider ayak amına koyayım E at.
Oynayanın kum saati lazım bana şimdi bir tane.
Zaten kısacık ömrünüz var. Bu geçici zaferi size bahşedeyim de biraz teselli.
Bir can çalma lazım bana biraz.
Bu nasıl bir şey lan? Düşün, sen bunu bilirsin. Şimdi yaptığın iyileştirme ve sağladığın kalkan. Aynı zamanda hedefin zırhını ve büyü direncini üç saniyeliğine artırır.
Ama
Bu ne amına? Nasıl bir şey lan? Karşı takımı bufflıyor mu bu?
Hedefin diyor. Can verdiğin kişinin amına koyayım.
Ha, hedef deyince ne bileyim oğlum bırak.
Yıldız dediğin parıltılı bir küreden çok daha fazlası.
Ama ne kızıyorsun amına koyayım ya? Olabilir.
Abi düşmanın zırhını niye yükseltsin amına koyayım? <laughs> O nasıl bir şey mantık?
Sikerim almayacağım, beğenmedim.
Oğlum onu alman lazım.
Ha, bunu alacağım şimdi, anasını sikeceğim ortalığın.
Sen niye
Ya sorgulama, sorgulama.
Tüm varlıkların
bir insan Yuumi'yi bile nasıl oynayamaz ya?
Sikerim support istemini.
Aha.
Oğlum base'den çıksana artık.
Ne oğlum, bir tam bakıyorum bir durum ya.
Adam Yuumi'yi bile oynayamıyor amına koyayım.
O kadar düşünecek bir karakter değil o ya.
Vallahi değil bu arada.
Of güzel.
Adam dive atıyor amına koyayım.
Ya çenenizi kapan, size
Ne yapıyorsun?
Harbiden dive atıyor.
bakmak yok ama.
Oh oh. Beril tek yedi.
İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler kanka.
İyi geceler.
İyi geceler aga.
Oh, killer çalınsın baba.
Ben havada tan yedim, ben kaldım.
Ölme. Ölme Karabaş.
Bütün büyü dirençlerini alacağız. Savaş saldıracağız direkt.
Sevgi yer çekimi kadar gerçektir.
Kardeşim bak. Görkem kardeşim tankı kasıyorsun çamış gibi, tamam mı?
Yaratan
İkimiz bir adamların içinde dolanarak kesiyor.
kesinlikle zarafette.
<clears throat> Öleyim bir. Ay, ay. Ben fena fena kuruldum ya şu herife.
Nasıl amına koyayım ya? Lan Diana mıydı bu ya? Oğlum Diana Soraka'ya benziyor amına koyayım ya.
Gök kubbeyi kapladığı vakit varlığın farkına varacak.
Onun sıçayım neydi mi lan?
Yok kanka ya, ben versenize ya, çıkalım gidelim ya bu maçtan.
Yersenize ya.
Hay vallahi verin, çıkıp gidelim şu maçtan. Hiç
Aha.
Bence bu arada eğlenebiliriz gibi ya.
zevk almıyorum abi oyun. Kanka yani bir şey yapamazsın kanka.
Ha?
Çok hareketliler, çok can basıyorlar, çok fazla stun var. Hiçbir şey yapamazsın. Mantıklı değil oynamamız. Sen zaten bunu alarak büyük hata yapmışsın. Alma oğlum onu, sat onu git. Ne yapıyorsun? Kasamazsın.
Oğlum sen rahat bak. Çelik yüreği kasarız.
Kanka neyle kasacaksın onu?
Sen rahatta kal dede.
Oğlum senin aldığın ne bu böyle?
Abi ölüyorum.
Oh.
Ya kanka bu aptal karakter.
Ya oğlum illa kafana ultiyle saplayayım mı ya? Ya sen ne yapıyorsun abicim? Ne yapıyorsun?
Double buff, double buff aldım.
Ya gel gel gel. Hadi gel.
E bu insu alayım ben ya.
Işığım öyle kötüydü ki yokluğum hissedilmedi.
Saldırım olsun.
Athena oldun Athena Beril.
Athena mı alayım?
He.
Oğlum karşıda Ezreal mi var ya, bana Ezreal ultisi gelip duruyor.
<chuckles>
İbo yine eşya seçiyor galiba.
Buna ne oldu oğlum?
Oh, kafaya oturdu.
Ben bir...
Tamam benim çar dayanmaya başladı. Toplansalar şöyle üç dört kişi sikerim bir anda da.
Ay silence yiyorum, stun yiyorum, silence yiyorum, stun yiyorum, silence yiyorum, stun yiyorum.
Oh!
Arka arkaya yapıyorlar sürekli bunu.
Öyle oğlum artık.
Ne skill atabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum yani adam. Aa benim Zhonya'm var. Ha siktir. Benim Zhonya'm kırk saniye. Ve hareket edebiliyorum aynı anda. Dur bir dakika,
Nasıl tutuyor?
Dal ulan dal.
denemem lazım bunu. Bunu şu an denemem lazım. Eğer olursa oyunu döndürebilirim. Dur bekleyin, geliyor beyler. <laughs> Hadi bakalım olsun.
Oo. Bu ne lan?
Aa nasıl? Abi ya uçmaya devam edemiyormuşum ya. Skill kullanmaya da devam edemiyorum. Olmadı. Beyler bizim plan yatar. Bizim plan yatar beyler. Baksana şuna bak bak şuna bak. Aklımdaki olmadı. Ne yapayım yani?
Bizim yakma mı almamız lazım ya bunların heal'ını durdurmak için?
Kanka bunların heal'ını hiçbir şekilde durduramazsın. Anla şunu artık. Adamda gelen şeylere bakar mısın? O adamın canı hiçbir şekilde durmayacak.
Aha. Kaç kaç.
Oğlum bizim takım neredeymiş?
Biz ölüyüz.
Ben yeni geliyorum.
Lan oğlum ben niye giremedim? Helal olsun.
Benle beraber de oynasınız aslında gene bir şeyler yapabiliriz de.
Lan bundan sonra senin içindeyim.
Ben ölmüyorum bu arada ya İbo'da içindeyken. Ben tanklarken siz vurun bence.
İşte benim olmam lazım o sırada ama hep ters zamana denk geliyor.
Oha, o ne?
Eyvah.
Geldim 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 geldim.
Aklımdaki olmadı ya. Ultiyi açtığımda
Ruh gömleği lazım bana.
ya ben şunu bastığımda skill'im devam edebilse keşke. Q skill'im o zaman bak güzel olurdu.
O ne amına koyayım. Geldi kafama bir tane Q attı. Öldüm amına koyayım ya.
Tut şunu al.
Kanka sen sen neye hazırlanıyorsun? <laughs> Bu itemler ne Görkem ya? Bunu gibi şimdiye kadar şey kassan var ya taşırdın bizi belki. Büyü direnci kassaydın taşırdın belki.
Olmadan büyü direnci ruh gömleği çıkıyor ama anasını satayım.
Çok geç kalmışsın oğlum. Şunu almaman lazım zaten. Şu hiçbir işe yaramaz sende şu an.
Oyun başında harbiden lan şöyle bir direkt doğanın kudretiydi. Kutlu yastı.
Ben öldüm bile ya.
Böyle don kışıltı gibi.
Bir daha atacak.
Sen şey yapsın. Şurada.
Yok yok kanka bu maç hayatta kazanamayız.
Aa, erken at.
Ya. <laughs>
Abi bu ne?
Bu ne?
Adamda Wooglet var.
Ne diyor bu?
Afiyet.
Yani bu hiçbir şansımız, hiçbir mantığı yok yani oynamamızın şu maçı.
İyi.
O kadar imkansız ki.
Olsun, İbo'nun giydiklerini ne olur paylaş.
Oğlum sen videoda bile mi?
Evet videodaydım da.
Onu bir anda sildin kardeşim. Gittin piyasada.
Bu amına kodum karakterine biz niye yetişemiyoruz ki?
Ananı. O ne oğlum sen nerede nerede demin gelmedin mi sen ya Panjurot?
Kanka, kanka yok anlatamıyorum ki derdimi. Adamlar o kadar counter'ım ki. Zoe, Morgana var zaten karşıda.
<gasps>
Benim, benim karakter düz durarak ateş eden bir karakter. İşin kötü tarafı.
Zoe.
Yani ben aşırı counter yedim yani. Şu üçü beni hayvan gibi counterlıyor.
Megatron'a geçiyor. Can basma vesaire olsaydı daha iyi olurdu da.
Ih, ih. Evet Ümit, Ümit çıktı zaten.
Baksana. Öldüm yani. Neye öldüğüm hakkında hiçbir fikrim yok.
Tamam.
Kanka tek yiyip duruyorum sadece.
<chuckles>
Ay, ay.
Geri çıkalım ya.
Şu şeyi al.
Ee, hı.
Görkem. Görkem kesin şunu al.
Bunun karakterin niye şeysi?
Kutluya sal Görkem sen.
Ne gelim canım.
Görkem duydun mu?
Duydum duydum çekiyorum ya.
Duydu, duydu.
Ha, tamam Kutluyas çek. O çok önemli.
Armorlar çok önemli diyor.
Hadi ya.
He? Gel lan gel. Gel lan gel, siz hepiniz ben tek lan gel. İşte onlara birazcık az olsa var ya. Çok güzel şeyler olacak be. Adamlar gerçekten çok kırık komp gelmiş ya.
Yani söylüyorum sabahtan. Yine amına koyayım.
Argon'u yakan ateş yepyeni bir umudun ilk kıvılcımı olacak.
Mesela ben bir dört saniye bir geride durayım, canım fullensin.
Benim canım niye doluyor mesela ara ara?
Hüseyin'e şu an bile vurabiliyorlarsa harbiden amına koyayım ben. Oh, Hüseyin'e hala vurabiliyorlarsa böyle oyunun ben tam amına koyayım aga.
Hii.
Heh.
Helal Hüseyin. Helal moruk kayıtladın.
Oğlum bir de Zhonya Monya çekiyorlar ya böyle saçma sapan.
Tamam ya Allah seni.
Helal İbo.
Hüseyin, Hüseyin kardeşim fenayız ha.
Ölürsün İbo ama bak. Haberin olsun. Bir tane daha yiyemezsin.
Öldüm. Öldüm. Oğlum support gibi supportum ayol. Hüseyin bir E daha gelecek. Aa, ölme.
A!
Yok kanka sen can basamıyorsun ki.
Karabaş.
Olay orada. Senin itemler saçma.
Karakter can basmıyor.
Normalde basıyor mu yani?
Yok kanka o karakter can basmıyor.
Değiştiriyor mu itemleri?
Artık Yuumican.
E, anasını sikler mi bu kedinin şimdi?
Ölsene abi.
E, kalkan veriyor.
Ne kadar çok ne kadar çok şeyin var ya.
Anasını böyle support. Yani şu yaptığım yani
Yat aşağı.
kalkan
Kuşlamamız lazım. Gel gel geri gel.
Başka vermeyecek değil mi bize? on yedi level olduk zaten, hepsini aldık.
Eyvah. Oldum, yok oldum.
olmadan göre öldüm.
Işığım öyle kalıcı ki yokluğum
Senden bahsedecek.
Bu arada iki ve beş atarız bunlara ha İbo. Ama ultim yok.
Hı hı.
Bozar mı?
Hı hı. Yemez.
Oğlum Hüso da var. Sana çıkarttı arkanı.
Ha, dal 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 dal. Lan Hüsün koş lan Hüsün.
Oğlum sen benim içimde değil miydin? Ulti attın diye ben splash attım ama.
Ya sana hala hayvan gibi vuruyor bunlar, bu ne? Dön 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 şu lavuklara vur. Burada
Oha! Oha!
helal.
Herkes yattı mı?
O bu Zoe'nin hasar ne kanka ya? Ay sikeceğim ya.
Ölün artık la. Ay amına koyduklarım ya.
Ben bir saniye geride durayım. Sen Hüso'ya git, Hüso'ya, Hüso'ya git.
Yaklaş.
Aldınız mı siz can çalmayı engelleme? Oğlum şeyi alsanız artık. Morellonomican alsanız ha. Sen değil Görkem.
Moralleştik ya.
<laughs>
Ben çıkacağım şimdi, Morello çıkacağım.
Lux şaşı mı dedi?
Benim canım fullendi. Var lan, var lan, var lan, var lan. Gel lan gel. Gel lan gel.
Hüso sen şey çıksana bir tane. Ben satacağım. Morello'yu satmam lazım. Öteki gidişimde satacağım. Haberin olsun. Can çalma engelleme lazım.
Ama ben bu build'i değiştiremem. Benim en iyi build şu an oyun için.
Lan. Lan öldük lan. Ölmedik lan. Uuu.
Aa!
Ne ciğer kaldı ne bir şey kaldı. Bu ne amına?
Ay.
Ne ya?
Ben ne çıkayım ya?
Akçan'ı attım da.
O, o itemine çıktım ben.
Ne?
Ayakkabıyı ayakkabıyı mı satsam lan?
Aha. Şimdi şimdi işin rengi değişti hocam. Şimdi işin rengi değişti.
Vay lavuk.
Ay. Gerçekten mi ya?
<laughs> Oradan geri gidebilecek misin sen?
Giderim de. Gerek yok şu an, dur. Ya da var artık. Neyse. Hayır anlamadığım şey şu, tamam mı?
Diana Trabzon.
Herifin ölmüyor bak. Morellom var, şey var hala. Ya satıyorum ben Morello. Hiçbir işe yaramıyor zaten ya. Sikeceğim öyle işi ya.
Tura
Ben satsam mı acaba bu itemi ama hiç hasar çıkarmamız ki seninle satarsam.
Kanka hasar çıkar bana gerek yok zaten. <laughs>
Lan dur oğlum. Neyse arkada zaten şey geldi. Sen senin canın kesemiyorlar çok.
İtaat edeceksin.
Kazanacağız bu maçı ya. Bu maçı kazanacağız ya.
Burada bak mo- şey var arkada. Morgana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Öldü öldü.
Bu saatten sonra bana da Garen'e de bir şey yapamazlar işte. Eğlence orası.
Ben de full şey taktım. Bütün itemleri sattım ama ben de full büyü direnci çıktım. Bu bittiniz siz ya. Yani hasarım da var zaten benim karakterin kendinden. Ee, çok eğlen.
<chuckles>
İbo'ya bak İbo'ya. Bak şimdi bak benim can yenilemesine bak.
Tam bir kedi ya.
Can yenilemesine bak benim bak. Base'den hızlı yeniliyor bak. Oğlum bitireceğiniz mi direkt?
Evet.
Evet. Bunlara daha bu zevk yaşatmayacağım.
Bence bitirmeyelim ya. Biraz eğlen, eğle, e- eğlenelim biraz ya.
Biliyor musun gerçekten bu maç?
Oğlum bundan sonra bana dokunam bana
Kaybedersek bir anda görürsün.
Yok be.
dokunamazlar ya.
Bir tur bir tur daha gelsinler de bir tur daha döşeyelim şöyle. Yanlışlıkla oyunu bitirmeyeyim de. Bu ne amına koyayım? Morgana ne yapıyor?
<gasps> Hayatın kaydı lan.
Ben içlerinde dolaşıyorum ben. Oğlum çok zevkli lan.
O! Çok fena vurdu lan bu E.
Ben şu an sadece skill atıyorum, <laughs> görüyor musun beni?
Ben önünde duruyorum farkında mısın gelmesinler diye.
Yani ki ee, basit. Yatın lan aşağı. Of, gerizekalılar.
Za.